Hani şu otobüslerde cam olur ya, tavan camı. İşte ondan var evin çatısı.
Şeyin altına.
Bugün burada Şehit Eren Bülbül evladımızın ölüm yıl döneminden manevi huzurundayız. Rabbim Şehit Eren Bülbül evladımıza cennet arkadaşı olmuş olduğu komutanımız Fırat Gedik komutanımıza Rabbim rahmet eylesin.
ونقص من الأموال.
Vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa ala'z zalimin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Diye bir hilal uğruna, bir dava uğruna, Bedir'den, Uhud'dan, Malazgirt'ten, Çanakkale'den 15 Temmuz'a şehadetlerini mübarek eyle ya Rabbi. Allah'ım.
Eren Bülbül yavrumuza ve Ferhat Gedik astsubayımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Tam 6 yıl önce bir hain kalleş bir saldırı sonucu işte gördüğünüz gibi burada Eren Bülbül yavrumuzla Ferhat Gedik astsubayımızı kaybettik. Onlar şehadete yürüdüler. Tabii konuşmakta zorlanıyorum. Benim için de biliyorsunuz bugün aynı zamanda Eren Bülbül'ümüze de bir veda oldu. Tayinim çıktı bu vesileyle. Ben kısaca Eren Bülbül yavrumuzdan hakkını helal etmesini istiyorum. Tekrar şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanları cennet olsun diyorum. Tekrar başımız sağ olsun.
Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah.